Merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek aktüel ürünlerini inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 2 kişilik 5 parça çini kahve takımı, toplam 20 lira. Sürmene 8'li mutfak bıçak seti, toplam 55 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kapaklı 5 bölmeli kahvaltı seti, 30 lira. İkili sabunluk, 10 lira. Çift bölmeli tava, 30 santim boyutunda, 35 lira fiyatı. Cam kapaklı tencere, 26 santim boyutunda, 65 lira. 3 parça baharat takımı, toplam 35 lira. 3 katlı düşer kapaklı ayakkabılık, 249 lira fiyatı. Dokuma halı, 100 x 300 santim ölçülerinde, 50 lira. Altılı desenli porselen Türk kahvesi seti, toplam 70 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 50 lira fiyatı. 3 katlı takı çekmecesi, 20 lira fiyatı. Oyuncak araba, 25 lira. Lav altılı ayaklı bardak seti, toplam 25 lira. Üçlü çok amaçlı banyo ve mutfak organizeri, 15 lira. Fırın tabağı tepsisi, 26 santim boyutunda, 25 lira. 12 adet büyük boy erzak saklama kabı seti, toplam 39 lira. Katlanabilir küpe ve takı düzenleyici, 15 lira. 12 parça çay takımı, 30 lira fiyatı. Ahşap hamur açma masası, 30 lira fiyatı. Dekoratif leke tutmaz masa örtüsü, 140 x 180 santim ölçülerinde, 21 lira. Lava yuvarlak saplı tencere, 18 santim boyutunda, 120 lira. Metal mutfak malzeme dolabı, 110 lira fiyatı. Üçlü beyaz mermer desenli zigon sehpa takımı, 99 lira. Altılı kapaklı cam kavanoz seti, toplam 16 lira. Dijital hassas mutfak terazisi, 25 lira fiyatı. Dörtlü organizer raf ünitesi, 32 lira. Çiçekli fon perde, 70 x 260 santim ölçülerinde, 30 lira. Erzak saklama kabı 12'li set, toplam 30 lira fiyatı. Üçlü çelik saklama kabı, toplam 25 lira. Fakir waffle makinesi, 210 lira fiyatı. Mutfak servis arabası, 115 lira fiyatı. Xiaomi robot süpürge, 2 yıl garantili arkadaşlar, 2650 lira. Kapı önü paspasları, tanesi 12 lira. Farklı renk seçenekleri ile keten koltuk örtüsü, 11 lira fiyatı. Altılı melamin sosluk kahvaltı takımı, 15 lira fiyatı.
Onlu kurulama ve mutfak peçetesi seti, toplam 25 lira. Şafır elektrikli süpürge, 900 watt gücünde, 160 lira fiyatı. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, 900 watt gücünde, 799 lira. Sikirmatik, tanesi 5 lira. 3 katlı patates ve soğan sepeti, 30 lira fiyatı. Yer minderi, 42 lira fiyatı. Korkmaz çay ve kahve makinesi, ikisi bir arada toplam 310 lira fiyatı. Xiaomi Mi LED akıllı ampul, 55 lira. 4 gözlü asılabilir dolap, 30 lira fiyatı. Kili tuzluk ve baharatlık, 12 lira fiyatı. Avokado peluş yastık, 23,5 lira. Korkmaz üçlü cezve takımı, toplam 55 lira. Günlük kadın ayakkabısı, 37 ile 39 numara aralığında bulunmakta, 20 lira fiyatı. Mermer desenli katlanır masa, 80 lira fiyatı. Dokunmatik damacana su pompası, 45 lira fiyatı. Su geçirmez ve taşınabilir Bluetooth'lu hoparlör, 215 lira fiyatı. Dertsiz masa örtüsü, 11 lira fiyatı. Raflı duvar aynası, 60 santim çapında, 30 lira. Baton kek fanusu, 15 lira. 6 adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam 35 lira. Şafır blender seti, 3 yıl garantili, 299 lira. Saçaklı dijital halı, 140 x 200 santim ölçülerinde, 15 lira. Ayaklı servis tabağı, 15 lira. Altılı dantelli ve güpürlü el havlusu seti, toplam 20 lira. Akıllı bal ve reçel kasesi, 15 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 40 lira. Sırlı toprak balık güveç, 14 lira. Seramik dörtlü mutfak seti, toplam 32 lira fiyatı. Seramik altılı kahvaltılık tabağı, toplam 20 lira. Ahşap sarkıt avize, 30 lira. Salata kasesi, tanesi 5,5 lira. Kumtel tekli elektrikli ocak, 2 yıl garantili, 85 lira. Genç odası şifonyeri, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 250 lira fiyatı. Satranç takımı, 17 lira. Ayaklı ve kapaklı cam kurabiyelik, 25 lira. 8 bölmeli çay saklama kutusu, 20 lira fiyatı. 8 bölmeli çay saklama kutusu, 20 lira.
Döküm gözleme, bazlama ve krep tavası, 34 santim boyutunda, 149 lira. Çift hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, 50 lira. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, 12,5 lira. Paşabahçe üçlü borcam set, toplam 75 lira. Kulplu alüminyum çaydanlık, 45 lira fiyatı. Vakumlu siyah nokta ve akne temizleme aleti, 60 lira. Ahşap hazneli kesim panosu, 13 lira. Turkuaz renkli katlı kurabiyelik, 25 lira. Telefon ekran büyütücü, 25 lira fiyatı. Kek servis seti, 26 lira fiyatı. 3 katlı köşe banyo rafı, 20 lira fiyatı. Çöp kovalı tuvalet kağıtlığı, 25 lira fiyatı. Altılı kare tatlı kasesi, toplam 25 lira. İçli köfte aparatı, 18 lira. Zeytin sunum tabağı, tanesi 9 lira. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, 30 lira fiyatı. Taç güneşlik saten krem perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 25 lira. Metal ayaklı saksılık, 25 lira. Şeffaf kapaklı ekmeklik, 12 lira. El bakım seti, 50 lira fiyatı. Çocuk odası sepeti, 15 lira fiyatı. Meyve ve sebze bıçağı seti altılı, toplam 15 lira. Okey takımı, 60 lira fiyatı. Dokunmatik mantar gece lambası, 8 lira. Üçlü kasap bıçakları seti, toplam 55 lira. Hamur porsiyonlayıcı, 15 lira. Beşli ekonomik mikrofiber bez, toplam 10 lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam 25 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile ipek eşarp, 15 lira fiyatı. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 65 lira. Ahşap 7 bölmeli kalp çerezlik seti, 30 lira fiyatı. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 70 lira.